Değerli arkadaşlar, herkeslere hepinize merhabalar. <clears throat> Özal Durdu. Yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Bu görmüş olduğunuz alttaki Sony, üstteki ise Arçelik müzik setimiz. Bunları bugün böyle üst üste koydum ki bunun bir sebebi ve bir nedeni uzun zamandır şunların her iki tarafının <clears throat> ekran görüntülerini vermek ve ürünleri biraz inceleme yapmak. Bakın görüyor musunuz? Arçelik'in şurasında şurada sesle oynadıkça şöyle şurada hareketlilik gidip gidip geliyor. Arkadaşlar şu tuner yazan radyo, şurada yazan VCD, şurada yazan tape yani kasetlik devreye giriyor. Şurada ise arkadaşlar AUX'tan ses çıkışı alabilirsiniz. Ben daha önceden bunların videolarını zaten çekmiştim. Ama bir de bir şimdi Sony'ye de bir bakalım ses seviyesine. Sony'nin ses seviyesi arkadaşlar max olarak 30. Bunun ses seviyesine bakalım arkadaşlar. Arçelik'in ses seviyesi arkadaşlar 50. Bende bir tane Beko vardı. Beko'yu keşke bırakmasaydım, alsaydım. Pişman oldum almadığıma. Evi satmıştım. Evi sattığım kişiye ona hediye ettim maalesef ki arkadaşlar. Keşke onu alsaymışım. Çok yanlış iş yaptım. Arka kısmını gösterelim arkadaşlar Arçelik'in. Arçelik'in arka kısmında bu şekilde. Ben daha önce de zaten bu Arçelik'in içini sökmüştüm. Beko'nun yine içini falan sökmüştüm. Fakat Beko'yu çok fazla içini, Sony'nin içini çok fazla gösterememiştik. Çünkü bunun sebebi şuralarında sökememiştim. O sebepten dolayı fazla da inceleme yapamamıştık. Fakat Arçelik'in arkadaşlar içine bakmıştık. Hatta ses entegrelerine kadar hepsine bakmıştık. Bu Arçelik'in ön yüzü çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir ürün. Çok güzel bir alet. Sony de aynı şekilde. Biliyorsunuz benim bir tane daha Sony vardı arkadaşlar. Onu ben sattım. Şu anda elimde kalan şu iki tane müzik seti. Bunları da satılığa zaten koydum. Bugün yarın muhtemelen, yani bilmiyorum şu an Letgo üzerinde satışta da. Bunlar da zaten yolcudur. Artık kim alırsa güle güle hayrını kullansın, hayrını da görsün diyelim.
Elimde maalesef kolon olmadığı için, kolon olsaydı bir deneme yapacaktım. Bakın arkadaşlar, şuraya bastığım zaman Power Sound diyor. Yani büyük ihtimalle bu Power Sound'un anlamı ses, yani bas olarak diye ben tahmin ediyorum. Evet, şurayı da zaten her oynadığımızda da ses seviyelerinin gidip geldiğini görebilirsiniz. Buradan arkadaşlar muhtemelen radyo şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Burada da yine bazı şeyler mevcut. Tape, aux falan diye geçiyor. Şurada da yine tuşlar var. Burada da bas şeyi var. Bas kapalı. Şu anda S bas açık vaziyette. Şuna bastığım zaman da zaten yeşil ışığı yanıyor. Sonra yine baktığım zaman böyle dik bir yapıya sahip. Alttan zaten aux girişleri mevcut. Şurada da yine ne diyorlar, o mikrofon girişlerini ayarlamak için botlar koyulmuş falan. Şu köşe tarafında da arkadaşlar yine CD, MD vesaire gibi şeyleri gösteriyor. Fakat bunun zaten CD'lik yeri iptal, çalışmıyor o sebepten dolayı. Sadece şuraya dokunduğumuz zaman şuradaki ışık yanıyor bunun. Ben max ses seviyesi zaten 30. Bunların zaten kendi orijinal kollarında bas filan hepsi mevcut. Fakat bizde bunların hiçbirinin şeyleri yok arkadaşlar. Kollar mevcut değil. Öyle söyleyelim. Elimde kolon olsaydı sizlere bu her iki cihazın da seslerini dinletirdim ama maalesef yok. Ama bunu zaten YouTube'dan dinlettirmiştim. Muhtemelen tahmin ediyorum ki bu alttaki Sony'yi de sizlere dinlettirmiş olabilirim diye tahmin ediyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Videomuz 5 dakika. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videomuzda tekrardan karşınıza çıkacağım.